Kafir kimseyle uğraşmaz. Niye? Adam der ki ben böyle inanıyorum. Kim nasıl inanırsa inansın. Avrupa'ya git. Avrupa'da böyle çokça insan var. Arkadaş diyor ben ateistim diyor. Müslüman mısın? Müslümanım. Tamam diyor git ne halin varsa gör. Veya adam Hristiyan. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyor. Sen öyle yaşa diyor, ben böyle yaşayayım diyor. Bunlar münkir, yani inkarcı. Gavur ne? Gavur kendisi dini inancı olmadığı halde senin İslam'ı yaşamana engel olan kişi demektir. Gavurluk bu. Öbürü münkir. O kendi halinde takılıyor. Kendi inkarcılığında takılıyor. Sana ses etmiyor. Gavur gavur öyle olmaz. Gavur <laughs> gavurluğunu yapıyor. Onun için bu gavurların yaptığı şeylere takılmayın. Herkes kendi cibiliyetinin gereğini yapacak. Cibiliyeti bozuksa bozuk bir cibiliyet <laughs> sergileyecek.